Selamünaleyküm. Tapta heim aldık. Karşımızda Warwick var. Yalnız ben böyle girmemiştim. Kaydolmadı. Niyeyse hata verdi tam girerken. Ne rünleri böyle girmiştim, ne spellleri böyle girmiştim. Yapacak bir şey yok. Bu şekilde oynayacağız. Kanalımızın beşinci videosu. Şimdi yavaş yavaş analizler çıkmaya başladı. İzleyici yaş ortalamamızı ben paylaşırım şimdi, arkaya koyarım. Ortalama bir izleyici yaş ortalamamız var. Yani yirmi dört otuz beş yaş arasıydı galiba. yüzde elli sekiz yüzde altmış arasında. Tabii güzel bir şey. Benim bir kanalım daha var hayvancılıkla alakalı. Orada yaş ortalamamız elli iki. altmış beş yaş üzeri bayağı izleyicimiz var. Yani şu an için bu kanalda gördüğüm kadarıyla altmış beş yaş üzeri izleyici hiç yok. Abi normal oyun kanalı olduğu için diyelim, böyle yine istatistikler çıktıkça sizle paylaşmaya çalışırım. Evet, Warwick biraz can çaldığı için bize sıkıntı yapabiliyor. Ya normalde ben buraya hortlak girecektim. Hortlak pençesi bayağı güzel oluyor eğilme. Bir de böyle menzilli birisi yoksa karşıda. Ne güzel can dolduracaktık. Hafif tanklaşacaktık. Kolay ölmeyecektik. Tutuştur zaten hiç ne alaka. Bariyer alırdım normalde. Neyse, biraz dikkatli oynayacağız. Daha önce Warwick'e karşı oynadım. Böyle canı azken insan çok bait yiyebiliyor. Bariyeri var onun da. Kesin aldım diyorsun. Canı azken can çalması çok yükseldiği için öyle biliyorum. Şuraya atalım mı? Öldü mü? Yani sıçram olsa sıçra düz vuruşa bile ölecekti. Çok aşırı can çalıyor. Yani bahsettiğim olay buydu ama yine de öldü galiba. Aynen. Yani bariyerimin olmaması çok kötü ya. Normalde o bariyer baitini heim'le ben de yaparım ama mana almam lazımdı ama para yetmiyordu. Şunu aldım. O da hasar konusunda gayet iyi. Bunlar çok güveniyor kendine de. Güvenmek de haklı galiba. Yani az kala ölüyorduk. Çok şaşırtıcı. Dikkat ederim. Yani çok rahat alırım diye çok önemsemedim. E'leri falan çok dikkat etmedim. Demek ki dikkat etmemiz lazım. Buradan bir tane plate alalım mı? Alabilirsek güzel olur. Alamadık.
Yani güzel kaçtık da sıçram yok. Hiçbir şey yok. Neyse daha fazla şey yapmayın. Yanlış girdik yani, yapacak bir şey yok. Yani muhtemelen bu oyun devam ettikçe sürekli yanlış ürün ve yanlış spelllerle girdiğimi sürekli söyleyeceğim herhalde. Yani eksikliğini bayağı hissediyorum. Bariyer sıçra olmadığını da unutuyorum. Alışkanlık var. Yalnız burada oraya ben geliyorum da boşuna geliyorum. Gelmeden daha iyi. Bak kaybı yapalım. Oradan geçer mi? Ya keşke tutuştur bıraksaydım. Unutuyorum. Aha bak. Ölmüyor ki adam. Gerçekten gitmeye korkuyorum yani. Biraz boşuna E ulti yaptık ama tamam, bundan sonra artık üstünlüğü aldık diyebilirim. Yani bu saatten sonra zor. Çünkü farmda bayağı açtık farkı. Bir de plate aldık. Kill'de de çok çok öndeyiz. Eğer o baştaki kill'i alsaydı, sonra üzerime geldiğinde orada da alsaydı o bize çok büyük baskı kuracaktı. Artık taretler falan dinlemezdi. Yani üç taretin arasında bile bizi çok rahat keserdi. Ama artık bu saatten sonra Warwick bize şey yapması çok zor. Artık çok kolay olacak bizim için. Tabii ölebiliriz ama daha iyi oynayabilirdik. Orada bir kere minyona vurdum. Bariyerim olsa neyse bunu bir daha söylemeyeyim. Ama gerçekten bariyerim olsa orada ikide iki alabilirdim. Evet, bu kill'le bir de plate aldı. Warwick de biraz dengeledi durumu. Yani o da biraz bizi hafife alıyor. Benim ulti W da iyi vuruyor yani. Ya direkt hasarı bırakmam lazım. Aksi halde çok can çekiyor. Normalde ultiyi W ile pek kullanmam ben. Genelde Q, E, yani E'yi toplu takım savaşlarında güzel oluyor. Birden fazla kişiyi stunlamak için. Q da zaten yine birden fazla kişiye hasar atmak için güzel oluyor. Ultiyi genelde E ya da Q ile kullanıyorum. Ama böyle anlık hasar çıkarmak için ulti W da güzel oluyor. Şuraya şöyle Yine vursak da çok can çekiyor ya. Can çalma itemi bile yok daha. Bir bariyerli Warwick biz de oynayabiliriz aslında. Neyse Warwick buradaymış. Gitti sandım. Işınlanım var, çok riske atmayacağım. Gidelim hemen ışınlanla gelelim geri. İtemimizi bitirelim. İkinci item Rylai almaya karar verdim. Warwick'i birazcık daha yavaşlatmak için birazcık da tanklık gelsin. Sonra da Zhonya gideriz. Bu arada donuyor. Niye böyle donuyor? Birden ping çıktı, F P S düştü, bir şeyler oldu ama. Yani ben vuruyorum da benim vurduğumdan daha çok can çekiyor. Buraya atalım. Bir tane de şöyle uzak bir yere atalım. Yani totemlemek için gitmiştim. Güzel oldu. Şimdi buradan ultiyi açıp şu kuleyi alalım. O de hızlı geliyor. Hiçbir şeyim de kalmadı. Kuleyi almak için bayağı bir risk aldık ama. Tamam. Yani normalde tahrip falan giriyorum. Daha hızlı kuleyi alabiliyoruz. Yine bir şikayet etme şeyi oldu ama. Gitsem de. Yine de hala böyle bir korkutuyor beni ya. Yine de hasarı gayet iyi. Ya orada biraz da bana girsin diye gereksiz kapattım ama ya öyle bile olsa hasarı gayet iyi.
Şimdi tapa çıkamıyorum. Aldık, çok ilerledik. Mid'de kule açılmamış. Botta da açılmamış. İlk kuleyi mi almışız biz? Aynen. İlk kuleyi almışız. Mid'e gidelim. Mid'i de almaya çalışalım. Ben buradan açılırsam Jarvan iyi durumda. Hasarı da ikisi, ikisi beni rahat bir şekilde keserler. En azından takıma faydamız olsun. Kışkırık faydası oldu. Jarvan'ı keser miyiz? Kestik sanki. Aynen, güzel oldu. Demek ki iki kişi, iki kişi gelseler de kesebiliyormuş. Tapa geri çıkabiliriz. Ama şurayı bir alalım. Tamam, mid'i açtık. Tapı da Z itti. Bota gidebilirim ama bota gitmeyeceğim. Mid'e yine gidelim. Şurayı itip öyle gidelim bota. Şimdi Zhonya'ya gideceğim. Zhonya bize bayağı iyi olacak. Yani onu Zed'i kesebilirler orada. Jarvan da geliyor. Ölmeden çıktı galiba. Buradan uzaklaşalım. Yani ucu ucuna yaşadık. Ama buradan kaçmak lazım. Hemen bota gidiyorum. Botta bir şeyler oluyor. Ultim falan var. Zhonya'nın alt parçası bitti. Orada da rahatız. Buraya bir ulti E yapar mıyız? Neyse, kaçıyorlar. Kaçmasalar yapardım.
Tam Kenji'nin peşinden gitmemem lazımdı yani. Ya gitmeyince de niye takip etmiyorsun falan oluyor. Biraz insan psikolojik baskı hissediyor üstünde. Normalde orada mantıklı olan alacağımızı aldık, geri çıkmamız lazımdı. Akali yalnız çok iyi durumda. dört bir oynuyor. Yani Akali bayağı iyi de buraya sokulamadı. Sokulamayınca gitti orada bayağı kill aldı. Daha da alıyor. Ama sıkıntı yok. Biz biraz oyunu bitirmeye oynuyoruz tam işte. Bayağı kalabalık geliyorlar da bizim takım biraz dağınık. Bunlar midi tutmak zorunda. Ben de tapa geldim. Fırsatını bulmuşken itelim. Ya hemen hızlıca oyunu bitirmezsek zora girebilir. Ama buradan uzaklaşalım. Akali, Jarvan falan hepsi geliyor.
Karşının pikler çok güzel. Nautilus, Jarvan, Hit'te Akali falan. Dengeli güzel takım oluşturmuşlar. Tankları, suikastçıları, her şeyi tam dengeli. O yüzden uzarsa sıkıntı çıkabilir. Masar da bayağı olmuş ama. Jarvan'dan dolayı oraya giremedim. Yoksa eşya almak istiyordum ama. Gölge alev aldım. Son olarak da Rabadon'u aldık mı bayağı bir hasarımız olur. Aslında Liandry falan da çok güzel olur da. Şu Morello'nun alt eşyasını da almam lazım can çalmayı engellemek için. Ama o hasarımızı çok düşürüyor. Bir Warwick için de almak istemedim. Yine ucu ucuna yaşadık. Size de orayı açamadı. Açtı sandım. Ben de burayı alayım diye geldim ama sıkıntı yok. İki tarafı da açalım. Evet, şu an takım yanımda değil. Benim burada durmamam lazım. Takım gelir diye oyalıyorum, geri çıkıyorum ama yok, gelmiyorlar.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Hasar grafiğini arkaya bırakırım. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.